Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin lehinde ilk söz İzmir Milletvekili Sayın Erdal Aksünger'e aittir. Buyurun Sayın Aksünger. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son zamanlarda özellikle Fatih Projesi'yle ilgili gelişmelerden ben bir şey anlamadığım için bir genel görüşme talebi rica etmiştik ama görünen o ki buraya gelip kimse bunu açıklamayacak. Nedir bu Fatih Projesi? Başbakan şimdi Amerika'ya gitti geldi. Tekrar projeler ertelendi. Ne yapılmak isteniyor ben anlamadım. Ben 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Teknolojiyle uğraşan bir insanım. Eğitimde görev aldım. Bu işin bizi nereye götüreceğini ben anlamadım. Bizim Türkiye'de ne kadar bununla ilgili sivil toplum kuruluşu varsa bütün arkadaşlardan görüştüm. Bu proje eğitim olarak bizi nereye götürecek? Teknoloji olarak nereye götürecek? Kimse bir şey anlamadı. Şimdi bakın, bence böyle bir rezalet görülmedi. Hiç kimse de anlamıyor bu işten. Milyarlarca dolar para harcanacak. Ortada Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok önemli kararlara imza atılıyor. Ortada gelip bunu Türkiye Millet Meclisi'nde anlatan bir adam yok. 3 tane Milli Eğitim Bakanı döneminde bunların hepsi yapıldı. Son 4 yılda daha kimse ne olduğunu anlamadı. Şimdi daha önce burada yine açıklamıştım. Bilişim teknoloji sınıfları kurdunuz. 6 milyar dolar para harcandı, çöplüğe attınız hepsini. Şu anda bilişim teknoloji sınıflarının hepsi çöplük vaziyete dönmüş bunda. Kendileri de bunu kabul ederler. Sayın Bakan'a da sorurlarsa bunu kabul edecektir. Şimdi Türk Telekom'u 6,5 milyar dolara sattınız. IMF'e borcumuz ödendi diyorsunuz. 23 milyar dolar IMF'e borç vardı. Bu Türk Telekom dediğiniz bu kurum bugünkü değeri 35 milyar dolardır. Bari bugün satsaydınız bunu değerinde oraya 23 milyar doları verir. 13 milyar doları da cebinize atardınız, 12 milyar doları. Bakın, bilişim teknoloji sınıflarına 6,5 milyar dolar para harcadınız. Türk Telekom'u sattınız fiyata. Şimdi ne durumda orası? Çöplük olmuş vaziyette. Şimdi bakanlar daha önce neler söylemişler bu projeyle ilgili sizlere burada paylaşmak istiyorum. Sayın Bakanımız Zafer Çağlayan demiş ki herkesin ilgisini Fatih Projesi çekiyor demiş. Amacımız daha fazla cari açık vermek değil. O yüzden bu bilgisayarın maksimum düzeyde üretiminin Türkiye'de yapılmasını istiyoruz demiş. Bir başka bakanımız Nihat Ergün %86'sı bu üretimlerin yerli olacak diyor.
Ve bugün geldiğimiz noktada 3 kere bu ihale ertelendi. Niye ertelendi biliyor musunuz? Yurt dışındaki şirketlerin hepsine peşkeş çekildi çünkü. Üstelik şöyle oldu. Dünyada hemen hemen gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerin hepsi kendi planlarını yaptılar. Stratejik planlarını. 2015'te hepsi bitiriyor. Bizim haricimizde. Türkiye şu anda dünyanın bu konudaki en büyük tüketim çılgınlığına sahip ülkedir. Apple'ın üretiminin yarısı kadar tablet istiyoruz. Niye istiyoruz? 10 milyon tablet yerli üretecektik. Şimdi Başbakan Amerika'ya gitti. Orada ay 27'sinde yapılacak ihaleyi de ertelediler. Neden? Microsoft'un başkanı başka bir şey gösterdi başbakana orada. Yanında da bazı akıllı arkadaşlar var. Kimlerle teması varsa onlar da inandılar. Pazartesi günü yine ertelendi o ihale. Çünkü yabancılara peşkeş çekilecek. Sadece bu alım ihalesi peşkeş çekilmiyor. Onu dikkatinizi çekmek isterim. Türkiye'nin geleceği gidiyor. 30 yıl bu çocuklar bu hikayelerle büyüyecekler. Türkiye'nin stratejik kurumlarının hepsi böyle olacak. Kamu kurumları böyle olacak. Hani ne oldu, yerliye teşvik verilecekti içeride? Nasıl vereceksiniz? 20 milyar dolarlık iş yapıyorsunuz. 11 milyon tane tablet alacaksınız. Bunu iki lot halinde yapıyorsunuz. 5 milyon 5 milyon 2 lot yapacaksınız. Teminat mektupları 300 milyon TL ve burada yerli bir üretici gelecek. Bu ihaleye girecek, öyle mi? Adam mı kandırıyorsunuz siz ya? Böyle bir şey yok. Efendim dediler ki pardus getireceğiz, koyacağız. Ülkenin bütün okullarında yerli açık kaynak kodlu yazılım kullanacak dediler. Bu da koca bir yalan oldu. Microsoft'un dünyanın en zengin adamına içeride teşvik vermeye çalışıyorsunuz. 30 yıl bu memleketin bütün stratejisini bitireceksiniz. Göreceksiniz. Bakın bugün burada söylüyorum. 30 yıla içerisinde bu çocuklar bu tabletlerle büyüyecekler. Bir daha ne Türkiye'deki bilişim, ne Türkiye'deki buna bağlı sanayi veya buna bağlı ticaret bence hiçbir zaman kendini toparlayamayacak. Şimdi Fatih Projesindeki pardus projesini kullanacak diyor Sayın Bakan. Şimdi Teknoloji Bakanımız, bundan anladığını söyleyen Teknoloji Bakanı, Sanayi, Bilim Sanayi Ticaret Teknoloji Bakanı diyor ki %86'sı yerli mi olacak? Sadece camı dışarıdan alacağız diyor. Ya cam nedir ya? Ya Teknoloji Bakanı bu cam olur mu onun adı ya? Bu LCD diyor, orada içeride üretmemize gerek yok diyor. Böyle komedi olur mu ya? Bir teknolojiyle ilgilenen bakan bunu söyler mi? Bu fıkra gibi komedi bir şey bu. Bu senin cam dediğin şey LCD panel üretimini yapmak için 10 milyar dolar yatırım yapman lazım. Efendim dünyada arz fazlası varmış. Nerede varmış arz fazlası? Kim diyor bunu? Hangi kaynak söylüyor? Öyle bir kaynak yok. Bence kulaktan dolmayla Türkiye'nin parasını da çarçur edeceksiniz. Ya borçlandırma işi. Nereden gelecek bu kaynak? Kim girecek bu ihaleye? 4 tane şirketten başka kimse giremez.
Dünyanın en büyük 4 tane devinden başka kimse buraya giremez. Ne oldu yerli üretim? Ne olacak bu insanlar? 10 bin firma bu Fatih Projesi dediğiniz işi kendilerince makul gördüğü tek şey şuydu. Bu yapılırken eğer bizlere bir yerlerinden bu yerli teşvik denilen işten bir pay çıkarsa 10 yıl içerisinde bu ülke en azından kendi yerli üretimlerini yapma ihtimali doğar. Yapar demiyorum. Böyle bir planınız yoktu çünkü. Yapar demiyorum. En azından böyle bir ihtimal doğardı. Onu da ortadan kaldırdınız. Göreceksiniz ki önümüzdeki süreç Türkiye, Amerika gibi ülkelerin gerçekten de nasıl uydusu olduğunu göreceksiniz. Bütün borsalarınız, bütün aslında dijital verilerinizin hepsi ve çocuklarınızı da ne yazık ki buna mahkum ediyorsunuz, hepsi tehlike altında. Tabii bakan bunu söylerken Sayın Başbakan ne diyor? Gitmiş Silikon Vadisi'ni gezdirmişler Sayın Başbakan'a. Ya demişler kalem kullansın çocuklar demişler. O da demiş ki o zaman ihaleyi iptal edin. Yeniden yapalım ihaleyi. Ne yapalım? Ya üzerinde kalem yazsın çocuklar. E ne oldu? Ya bu pedagojik açıdan da bunun açıklaması yok ki. Dünyada böyle bir eğitim sistemi yok. Dünyanın en iyi eğitimini yapan ülkelere şöyle bir gözden geçirin. İskandinav ülkelerine şöyle bir bakın. Biz ne dedik? Ya bakın çocuklar 3 saatlik 5 saatlik eğitim alıyorlar ama hayatı yaşayarak alıyorlar. Hayata dokunarak alıyorlar. Böyle bir şey yok. Siz Türkiye'yi teknoloji çöplüğüne döndüreceksiniz. Ya bunun örneği ortada. 2005'ten 2011'e kadar 32 bin tane bilişim sınıfına para harcadınız. Türk Telekom'u sattınız, parasını oraya yatırdınız. Hepsi çöplük. Hepsi çöplük. Ya mesele eğer para da değil, buradan da geçtik. Türkiye'nin geleceği yapacağınız dijital altyapıları ve yerli üretimi teşvikle olur. Açık kaynak kodları teşvik etmeyle olur. Ama bu vizyon ne yazık ki sizde yok. Madem vizyonunuz yok, şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen yıl bu meclis çatısı altında biz Bilişim Araştırma Komisyonu kurduk. 1100 sayfa rapor çıktı. AKP'li milletvekili arkadaşlarla birlikte ortak yaptık bunu. Orada bunların hepsini yazdık. Ya bir vizyona ihtiyaç varsa oradan bir kaynak elde etmek istiyorsanız gidin ona bakın. O arkadaşlara sorun, bize sormayın. Bu memleketin iyiliği için bunu söylüyoruz. Değerli arkadaşlarımız da vardı. Ben de takdir ettiğim insanlar vardı. Ben şöyle düşündüm. Tabii o bizim de cehaletimiz oldu. Ya biz de zannettik ki burada bu kadar çalışıyoruz, bu kadar raporlar hazırlıyoruz. Herhalde bunlar pratiğe de geçerken mutlaka ya da pratikte bir uygulama yapılırken buraya bakılır. Ne yazık ki işte başbakan gidiyor orada. Microsoft'un CEO'su Steve Ballmer, gel bir seni Silikon Vadisi'ne götürelim diyor. Gidiyor orada bir bakıyor tablete yazı yazıyorlar. Ya bizim çocuklar da böyle yapsın diye 20 milyar dolarlık projeyi iptal edip bir ay sonra erteliyorlar. Niye? Böyle bir altyapı, böyle bir şartname hazırlayalım diye. Ya ülkeyi satıyorsunuz, haberiniz yok.
Ülkeyi satıyorsunuz, haberiniz yok yani. Şimdi arkadaşlar anlayan anlar bu işten gerçekten de. 10 yıl sonra geri dönülmez bir hale geliyor bu ülke. Eğer kendi yerli açık kaynak kodla yazılımlarımızı geliştirmezsek, bunları teşvik etmezsek göreceksiniz ki geldiğiniz noktada ne sanayiniz, ne eğitiminiz, ne de bütün stratejik kurumlarınız hiçbir yere gelemeyecek. Göreceksiniz bunları. Mesele para da değil aslında. Memleketin parasını çarçur ediyorsunuz, ayrı bir konu. 3 sene sonra çöplük bunların hepsi. 5 kere daha alım yapacaksınız. Bu %100 yani. Çünkü 3 yıl sonra zaten bu tablet diye bir şey kalmayacak ortada. Bugün burada söylüyorum, göreceksiniz yani. Bunun Telekom'a da peşkeş çekiyorsunuz altyapıyı komple. Tabletleri de geçtim. 60 milyar dolara yakın 15 yılda parayı birilerinden beraber bir rant havuzunda toplayacaksınız. Ya bu memlekete yazık değil mi? Bunları da geçtim. Bu çocuklara yazık değil mi ya? Bu memleket nasıl kalkınacak? Var mı böyle eylem planınız? Yok. Arkadaşlar hiçbir şeye güvenmiyorsanız kendi arkadaşlarınıza güvenin. Ama maalesef bu iş başka bir tezgaha kurban gitmiş bence. Başka bir lobinin eseri bence. Ve ülkeyi de satıyorsunuz. Ben bugün burada tarihe not düşmek istiyorum. Bu ülkeyi sattınız bugün itibariyle. Hepinize teşekkür ederim.